Şimdi biz bugünkü programda bu başlığı atarak şunu mu söylüyoruz? Deprem anında ne yapacağız?
Deprem öncesi önce. Önce evet, çimento ve demiri sağlam koyacağız.
Öncesini mi koyacağız? Ha, tamam.
Bu işin çimentosu ve demiri bir kere evimizin duvarlarından biyopsi alınıyor. Yer fizibilite, mekan çalışması değil mi? Yani temel bunlara bakacağız. Eğer eksiklerimiz varsa, yani kolesterolümüz yüksekse, damar tıkanıklığımız varsa, kalp duvarı kalınsa, böbrek fonksiyonu, tansiyon, şeker, bunların hepsi regüle edilecek, düzenlenecek, eksikler olmasa bile.
Bir şikayetimiz olmasa bile. Evet.
Bakın tekrar ediyorum, bu hastalık belirtisi yok zaten çoğunda. Bir gece ansızın gelir bu. Bir gün ansızın gelir. Yani %50'si böyle oluyor. Keşke dese ki insanlar, ben hocam aylardır yokuş çıkarken ağrım oluyor, bugünlerde bir geleyim. Böyle hiç sorun yok. Ama bu hastalığın çoğu ya kalp krizi, bakın sadece kalp krizi olsa gene iyi. Kalp krizinin daha tehlikelisi kriz başlıyor ve ölüm gerçekleşiyor. Yani ölüm oluyor ya, ölüm oluyor, bitti. Yani telafisi yok. Ben zenginim, uçağım var, helikopterim var. Yok yok, bir şey ifade etmiyor. Bu iş her şey o anda bitiyor. 10 dakika. Neyiniz olursa olsun, vasıtanız neyiniz olursa olsun, hastane, en yakın hastane 5 dakika.
Kapıya yetişemiyorsunuz.
Bugün bir insan kardiyak arrest olduktan sonra eğer hastaneye 5 dakika içerisinde kavuşturulmazsa ya da o masaj yapılmazsa, evet yani kalp durdu, ölüm gerçekleşti, bir iyi masaj yapan bir insan yoksa, hemen defibrilatör şok cihazı gelmiyorsa 5 dakikadan sonra bir kere geri dönüş çok çok azalıyor.
Kardiyak arrest kalp durması demek.
Dönse sekelli beyin zaten problemli oluyor. 15 dakikadan sonra zaten bir de ölüm gerçekleşiyor. Bugün bu tür insanların kalp damar tıkanıklığı, felç geçirmeye bağlı hastane dışı ölümlerin en az 1/3'ü, yani 3'te 1'i evde, yani bir şahitli ölüm olmuyor. Evde ya da bir yerde ölü bulunuyor.
Yalnız.
Yani o 5 dakikayı falan hiç tartışmaya gerek yok. Şahitsiz ölüm, evet yalnız bir yerde ölü bulunuyor. Bitti. Ya çok ciddi bir oran. Sonuç olarak burada bu hastalıkların önceden incelenmesi çok önemli. Tetkik edilmesi lazım. Doğru tetkik edilmesi lazım. Belki daha sonra vurgulayacağız. Bu kişilerin yaşam tarzı değişikliği çok önemli. Yani sigarayı bırakmak, diyabet, regülasyonu, egzersiz vesaire vesaire hepsinin yapılması lazım.
Hocam onlar tıbbi notları nasıl yazıyor biliyor musunuz? YDT.
Yani yaşam tarzı.
Şimdi yaşam tarzı YTD. Yani böyle bir dünya ilaç hocam, bir dünya ilaç konuşuluyor.
Belki
YTD yaşam tarzı değişti halbuki onu size bırakıyorum hocam.
yaşam tarzı değişikliği. Yani evet onu daha sonra anlatırız isterseniz.
Tabii tabii buyurun hocam.
Şöyle bir şey. Ben bu ani kardiyak ölümü ya da kalp hastalıkları ya da felç olayını ya da başka bir takım hastalıkları şuna benzetiyorum. Özellikle kalp için. Şimdi bir insan, daha önce vermiş olabilirim. Hastalarıma da veriyorum ama bu örnek hoşuma gidiyor. Daha önce söylesem tekrardan mahsur yok.
Olsun.
Bir insan paraşüt almaya gitmiş. Satıcı sinirlenmiş. Kardeşim demiş, al bunu, açılmazsa geri getir demiş. Tamam mı? Yani kalp hastalığında hocam bende belirti yok diyor. Bakın diyorum, incelenin diyorum. İncelenmeniz gerekir. Bende bir şikayet yok diyor. Kötüleşirsem gelirim diyor.
Kötüleşirsen gelemiyorsun işte. Yani %40'ı gelemiyor, gelemiyor. Hocam benim arabam var. Hastaneye çok yakınız. Hastanenin isterseniz yan blokta arada tünel olsun. Bu yine olmuyor. Her şey 10 saniye, 15 saniye. Yani bu hastalık öyle bir şey ki yani bir telafisi olmayan bir şey. Ölüm gerçekleşiyor ve maalesef hastane dışındaki bu ölüm şuurunu kaybeden arrestlerin yani şeyin %90'ı da daha sonra ölüm oluyor. Ölüm gerçekleşiyor. Ciddi bir kayıp. Dünyada bu kadar teknoloji var. Hastane var. Tekrar ediyorum. Dünyanın her yerinde gelişmiş ülkeler dahil bu ölüm an be an artıyor. Peki deprem bölgesindeyiz. Evet, daha da depremleşeceğiz. Çünkü diyabet artıyor. Kat be kat. Sigara, obezite, sedanter yaşam. Yani bu ölümler daha da artacak.
Hareketsiz, hareketsiz yaşam.
Çığ gibi büyüyor. Yani böyle bir aslında domuz gribi diyoruz. Başka grip de <laughs> çok çok daha tehlikeli bu domuz gribinden. Bence böyle bir şey var. Yani insanlar ama bunu hayatın rutin bir parçasına koymuş. Ya öyle bir hastalık ki insanı dul bırakıyor, başka şey bırakıyor. Yani böyle ama işin ilginç tarafı şu.
Çocuklar yetim kalıyor.
Yani şok cihazları var, doktor sayısı arttı, masaj yapan insanlar. Yani ne bileyim. Daha sonra konuşacağız işte. Aslında yarısı kurtarılabilir yani.
Direkt de söyleyebilirsiniz hocam. Yani yolun sonundan son cümleyi ortaya da alabiliriz. Sizin o söylediğiniz yani şurada anladım, şunu anlıyorum ben sizden.
Anladım.
Yani aslında bu hastalara yeteri kadar eğitim verebilseydik, yani hem bu atağı geçirmeyecekler, geçirme riskini azaltırız, hem de sağ kalım ihtimalini arttırırız, sekelsiz iyileşme ihtimalini arttırırız, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle.
Onu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi buyurun hocam.
Bir kere yani bu ölüm gerçekleşen insanların yarısı dedik ki belirti son bir hafta birkaç günde veriyor.
Ne veriyor hocam? Ne oluyor?
Yani şöyle. Mesela benim bir hastam vardı. Ağrısı başlıyor. Kültürlü bir insan. Bu kişi hemen yarım saat, bir saat içerisinde devlet hastanesine gidiyor. Kapıdan girerken fibrilasyon, ölüm, evet ve ölüm gerçekleşiyor.
Kasılmaya başladı.
Ve şok veriyorlar ve dönüyor. Şu an sağlıklı. Şimdi bu insan şikayeti başladı ve gitti. Çünkü Google'da okumuş böyle bir olay var, kalp krizi. Şimdi işte bu yıl ölen 60 bin kalp krizinden ölen insanları ola ki dirilsek bunların çoğundaki ölüm bu hasta kadar ciddi davransalardı çoğu ölmeyecek. Bu gece ölen insanların bu kalp hastalığından ya da felç ya da kalp krizinden çoğunda inanın gece diyelim bir 11'de ağrısı başlıyor. Nane limon ıhlamur, sıcak su pansumanı, soda karbonat, fıtık galiba, ülser galiba.
Hocam şimdi
Ama bunlar hep bakın bu kişiye örnek vereceğim size. Bu arkadaş kapıdan girerken ölüm gerçekleşti.
evet.
Eğer hastaneye 10 dakika daha geç, 5 dakika daha geç gitseydi ölüm nerede olacaktı? Yolda. Biraz daha geç olsa evde. İşte zaman bu.
İyi gözüküyordu yakınları da. Ne bilelim öbür araba gelsin dedik. Azıcık düzeldi gibi. Olmaz. Bu belirtiler neymiş? Tekrar soralım. Bir göğüs ağrısı. Yeni başlayan göğüs ağrısı. Kol, sırt, çene, mide bölgesi de olabilir.
Neresi hocam? Şura. Midem ağrıyor diyor.
Evet, mide mi ağrıyor diyoruz.
Mide ilacı içiyor.
Yeni başlamış. Mesela buna da ülser reflü demeyin diyoruz. Yeni başlamış epigastrik bu bölgedeki ağrı.
Şura.
Evet. Yukarı doğru yayılabilir.
Çok güzel.
Buradan yayılıp boğaza gelebilir. Gelmeyebilir.
Hep reflüye benziyor.
Evet.
Direkt reflüye benziyor.
Her iki omuzda olabilir. Sadece sırtta olabilir. Kollarda olabilir. İşte omuz ve kollarda olunca fıtık demeyin diyoruz.
Kritik bir şey söyleyeyim mi hocam?
Hı.
Yeni başlayan cümlesi değil mi?
Yeni. Kesinlikle. Yani yeni derken son 1-2 hafta özellikle.
Şimdi son yani. Normalde öyle bir şikayetiniz yok sizin. Reflü gibi.
Daha önce böyle bir ağrı yaşamamışsınızdır.
Süt gibi. Evet.
Hele hele diyabet, sigara ya da yüksek risk grubundaysanız bu farklı bir ağrıdır. 1-2 dakika bile sürse bu ufak tıkırtı sesini bile evde ciddi bir yabancı cisim, yani zarar verici bir şey olduğunu düşünmeliyiz. Bunu küçük tarla faresi derseniz başınıza iş açarsınız. Aslında bu büyük bir felaketin habercisi.